Bahçesaray, Van Bahçesaray. Tarihten günümüze doğru isimlerini sayacağım. Rom dönemi, Moksvan. Ermeni dönemi, Moks. Osmanlı Beylikleri, Mix. Türkiye Cumhuriyeti, Bahçesaray. Şu anda Bahçesaray'ın Kürtçe halk dilindeki ismi olan Pırneşin bölgesindeyiz. Bu gördüğünüz, karşımda gördüğünüz alan tam şurası. Şöyle. Burada Ermenice'de Prince'in diye geçiyor. Burada çarşılar vardı. Nalbantlar vardı. Demirciler vardı. Bahçesaray'ın tırpanlarını, bıçaklarını, olaklarını hepsini burada imal etmişler. Bunu nasıl yapmışlar? Mükemmel. Gördüğünüz gibi bu dere eskiden şuradaydı yatağı. Şu karşı sararmış noktadaydı. Şu anda üzerinde yürüdüğüm yol kısmı ise tamamen Prince'in yani Pırneşin bölgesinin çarşısıymış. Pervari'den, Gevaş'tan gelip buradan malzeme almışlar. Burada çok yetenekli ustalar varmış. Evet, Prince'in dedik. Demirci dedik, nalbant dedik. Bakın şu anda gördüğünüz bir tane ustanın demiri erittiği kalıp. Bu gördüğünüz kalıplara demir eritildikten sonra 50-60 santim boylarında bu kalıplar kırılıyordu. O demirler dövülüp bıçak, tırpan gibi malzemeler imal ediliyordu. Gördüğünüz gibi bunlar toprak ama dışları yanmış. İçleri toprak. Çok açık ki demir dökmüşler bunlara. Ve burada demir çapaklarını görüyorsunuz. Etraf cürof dolu. Bakın burada cürof var. Demir ile toprağın ayrıştırılmamış hali diyelim. Bunlar cürof. Gördüğünüz gibi her taraf o malzemelerle dolu. Bakın işte size cürof. Ağırlığı çok yüksek. Bu bir demir.
Burada erimiş halini göstereyim size. Bakın. Cüruf işte bu. Yani demirin eritildikten sonra kalan cürufu. Buralarda çok kalıp var. Bakın gördüğünüz gibi o kalıplardan buralarda da var. Bu kalıplara demiri eritmişler. Erittikten sonra günümüzdeki inşaat demirine benzeyen bir kalınlık elde etmişler. Sonra onu dövmüşler. İstedikleri şeyi yapmışlar. Bakın bir tane kalıp da burada. Görüyorsunuz. Bu fırınlanmamış bir kalıp. Büyük ihtimal burada kalıpçı dükkanı ayrı, kalaycı dükkanı ayrı, dökümcü dükkanı ayrı. Bakın o az önce baktığınız kalıp kullanılmamıştı ama bu kalıp kullanılmış. Bakın içi pırıl pırıl ama dışı ocakta pişmiş. Zaten fark ediliyor. Bakın şurada size bir şey göstereceğim. Şurada bir tane duvar var. Görüyor musunuz? Bakın. Hemen karşısında da duvarı var. Bu bir yapı. Artık neyse ne, hangi dükkansa bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi çanak çömlek parçaları çok yüksek oranda var. Burası bir çarşıymış. Kalıpçısı, demircisi, nalbantçısı, fırıncısı. Bahçesaray'ın merkezi burasıymış. Yani merkezi alışverişi burasıymış. Bahçesaray'ın coğrafi yapısı tıpkı bir deniz yıldızına benziyor. Hepsi şurada birleşiyor. Kırmızı Köprü dediğimiz noktada ana merkez. Oradan derelere ayrılıyor Bahçesaray. Tam 7 dereye ayrılıyor. O derelerin neresinde 20-30 tane köy var. Bahçesaray'ın köy sayısı yaklaşık 150 falanmış. Tabi bunların 20-30 tanesi Müslüman köyüymüş. Diğerleri hepsi Ermeni köyü. Bu alanlar gördüğünüz gibi hepsi çarşıymış. Yalnız o zaman bu dere burada değildi. Şuradaydı. Bahçesaray'ın kayıtlı tarihi 2600 milattan önce 600-700 yıllarına kadar dayanıyor. Büyük ihtimal bu Prens'in çarşısı dediğimiz alışveriş merkezi olan yer Ermeni prensleri tarafından, çünkü o zaman Ermeni prenslikleri tarafından yönetilmiş buralar. O zaman en güçlü dönemini yaşamış Bahçesaray. Evet, başka bir videoda, başka bir yerde görüşmek üzere.